Hiç uyanmak istemediğiniz bir rüya gördünüz mü? Ya da tam tersi, uyandığınız halde hala rüyanın içindeymişsiniz gibi hissettiniz mi? Peki ya size bir sır verecek olsaydık? Belki de hangisinin rüya, hangisinin gerçek olduğunu hiç bilemediniz. Muhyiddin İbni Arabi'ye göre gördüğümüz her şey, ister uykuda ister uyanıkken tek bir kaynaktan gelir ve o kaynak sadece bu dünyaya ait değildir. Rüya, hayal gücünün bir oyunu değil, hakikatin farklı bir dilde konuşmasıdır. Görünenin ardında işitilmeyen bir ses vardır, her gece ruhunuza fısıldayan. Ama çoğu zaman biz o sesi rüya deyip susturur, geçer gideriz. İşte bu video o sesi duyanlara, rüyalarla konuşmayı öğrenmek isteyenlere ve hayal ile hakikatin arasındaki ince perdeyi aralamak isteyenlere. Bu bir metafizik keşif yolculuğu ama dikkat, bazı kapılar bir kez açıldığında bir daha asla kapanmaz. Bu videoda anlatacaklarımız sadece bir bilgi değil, belki de uzun zamandır göz ardı ettiğiniz içsel bir işaretin yankısı olacak. Eğer siz de zaman zaman bu sadece bir rüya olamazdı diyorsanız, yorumlara küçük ama güçlü bir cümle bırakın. Ben artık rüyaları ciddiye alıyorum. Belki o cümle sizin için bir başlangıç olur. Abone olun çünkü bu kapıdan birlikte geçeceğiz. Hayatın içinde yürürken neyin gerçek, neyin hayal olduğunu hiç sorguladınız mı? Uyanık olduğunuzu sandığınız anlarda aslında hala bir rüyanın içinde olabileceğinizi düşündünüz mü? İşte İbni Arabi tam da bu noktada hakikat sandığımız dünyanın kendisinin aslında çok katmanlı bir görünüşten ibaret olduğunu söyler. Ona göre rüya, yalnızca gecenin sessizliğinde görülen bir hayal değil, varoluşun başka bir yüzüdür. Görünenin ardındaki görülmeyen, duyulanın ardındaki duyulamayan sırdır. İbni Arabi, rüyaları basit bir bilinçaltı oyunu olarak görmez. Bilakis bu alemdeki görünüşlerin de bir tür rüya olduğunu söyler. Çünkü bu dünya mutlak hakikatin aynasıdır. Ancak o aynada görülen yansıma her zaman gerçeğin kendisi değildir. Tıpkı bir rüyada olduğu gibi. Bu nedenle onun felsefesinde uyanıklık ve uyku arasındaki sınır silikleşir. Hatta bir bakıma fiziksel olarak uyanıkken bile bir tür uykuda olabiliriz. Peygamber Efendimizin "İnsanlar uykudadır, öldüklerinde uyanırlar" hadisi, İbni Arabi'nin düşüncesinde kilit rol oynar. Bu söz, mecazi değil hakiki bir anlam taşır onun için. Çünkü insanoğlu ilahi hakikatin örtülü bir perdesiyle yaşamaktadır.
Ve bu perde sadece ölümle değil, rüyalarla, hayallerle, sezgilerle ve derin tefekkürle aralanabilir. Rüyalar ise bu perdenin geceye açılan yarığıdır. Oradan sızan ışık, bazen kısa bir anlık parıltı gibi olur, bazense tüm yönümüzü değiştiren bir çağrı haline gelir. İbn Arabi'ye göre rüya, sıradan bir zihinsel etkinlik değil, ruhun daha derin bir katmana geçtiği, ilahi tecellilerin görülebileceği özel bir alandır. Rüyada görülen semboller, bazen bize geleceğe dair sırlar fısıldar, bazense geçmişin çözülmemiş düğümlerini açar. Her rüya sahibine özeldir. Çünkü rüya, ruhun kendi merkezinden dış dünyaya değil, içteki hakikate yöneldiği bir seyahattir. Öyleyse şu soruyu bir kez daha soralım. Gerçekten uyanık mıyız? Yoksa sadece rüyada olduğumuzu düşünen başka bir uykunun içindeyiz? Ve her gece ruhumuzun çıktığı o yolculuk bize gerçeğin ne kadarını fısıldıyor? İşte bu video, bu soruların peşinden gitmeye cesaret edenler için. İbn Arabi'nin düşünce dünyasında hayal, uydurulmuş bir imge değil, varoluşun hakiki ve vazgeçilmez bir boyutudur. Onun alemül misal dediği bu alem, gözle görülmeyen ama varlığı inkar edilemeyen bir gerçeklik düzeyidir. Bu alem öyle bir noktadadır ki, madde ile mana, görünüş ile öz, hayal ile hakikat arasındaki köprüyü kurar. Ne maddidir ki elimizle dokunalım, ne de tamamen ruhsaldır ki sadece sezgisel olarak algılayalım. O, bu iki kutbun arasında duran ara alemdir. İşte rüyalar tam da bu alemde doğar. Uyku sırasında ruhumuz bedenin sınırlarını aşar ve bu ara alana doğru süzülür. Orada hakikatin simgelerle örtülmüş haliyle karşılaşır. Ve işte o an gördüğümüz şeyler ne bu dünyaya aittir ne de bütünüyle öte dünyaya. Onlar, hayal kelimesinin gündelik anlamını fersah fersah aşan bir gerçekliktir. Alemül misal, İbn Arabi'ye göre tüm varlıkların temsili olarak yer aldığı bir düzlemdir. Yani bu dünyada gördüğümüz her varlığın orada daha saf, daha derin bir karşılığı vardır. Bu yönüyle alemler arasında bir yansıma ilişkisi kurar. Nasıl ki fiziksel dünyada bir bedenin gölgesi yere düşerse, bu gölgeler dünyasında da hakikatin yansımaları o hayal alemine düşer. İbn Arabi bu düzlemi tanımlarken nefsin suretler üretme kabiliyetine dikkat çeker. İnsan ruhu bu aleme yükseldiğinde sadece hazır görüntüler almaz, bazen aldığı mesajları kendi sembolleriyle örer. Bu yüzden rüyalar hem evrensel bir kaynağa bağlıdır hem de bireysel bir dil taşır.
Alemül misalde zaman ve mekan bildiğimiz anlamda işlemez. Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı anda zuhur edebilir. Bu yüzden bir rüya bazen insanın kendi hayatından çok öteye uzanır. Başka birinin iç dünyasına, başka bir dönemin enerjisine ya da ilahi bir hakikatin tezahürüne açılabilir. Rüya yorumlarının bu kadar karmaşık, derin ve kişiden kişiye farklı olmasının nedeni de budur. Bu alemde olup bitenleri anlayabilmek için sadece mantık değil, derin sezgi, saf niyet ve tefekkür gerekir. Çünkü burada kelimeler değil, semboller konuşur ve bu dil, bilenlere sadece bir gece değil, bazen bir ömür boyunca rehberlik eder. Rüyalar hiçbir zaman doğrudan konuşmaz. Onlar ne açık bir dille anlatır, ne de mantığın izlediği sıradan yolları takip eder. Çünkü rüya, hakikatin sadece gözle değil, kalple okunması gereken dilidir. İbn Arabi'ye göre rüyaların dili sembollerdir ve her sembol, görünenden daha fazlasını fısıldayan birer işarettir. Ama dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey vardır. Bu semboller evrensel gibi görünse de aslında kişiye özel haritalardır. Aynı rüyada bir kişi için aslan güç anlamına gelirken bir başkası için kibirle sınanmayı işaret edebilir. Çünkü İbn Arabi'ye göre rüyada görülen her şey, gören kişinin nefsi hali, içsel mertebesi ve manevi istidadı ile şekillenir. Yani rüya, dış dünyanın değil, kişinin iç dünyasının yansıtıldığı bir aynadır. Bu aynada yansıyan şeyler, çoğu zaman mecazlarla, benzetmelerle, çağrışımlarla görünür. Çünkü hakikat doğrudan söylenmez, taşıyamayanı yakar. Bu nedenle rüyada hakikat sembollerle giydirilerek sunulur. İbn Arabi, rüyadaki sembollerin yorumlanmasını sıradan bir yorum faaliyeti olarak değil, bir keşf olarak görür. Ona göre rüya yorumlamak, bir nesneyi açıklamak değil, onun ardındaki hakikati sezmektir. Bu da yalnızca akıl yürütmeyle değil, kalp açıklığıyla, içsel saflıkla mümkündür. Çünkü rüyada konuşan mantık değil, ruhun diliyle konuşan bir başka hakikat boyutudur. Ve belki de bu yüzden çoğumuz gördüğümüz rüyaları ya unuturuz ya da anlayamayız. Çünkü modern insan sembol okumayı unuttu. Gösterileni sadece görünen sandı. Oysa sembol iki kapılı bir geçittir, biri bu dünyaya açılır, diğeri öteye. İşte İbn Arabi'nin bize hatırlattığı şey budur. Rüyalar sessiz konuşmalardır. Ama bu sessizliğin içinde bazen kaderimizi değiştirecek kadar yüksek bir ses gizlidir.
Bir rüyayı sadece gözlerimiz kapalıyken mi görürüz? İbn Arabi'ye göre hayır. Gerçek bir rüya, bazen gözlerimizin açık olduğu bir anda, bir kelimenin, bir manzaranın, bir bakışın içinde bir anda zuhur edebilir. Çünkü onun anlayışında rüya sadece uykuda gelen bir görüntü değil, varlığın daha derin bir düzlemde açığa çıkmasıdır. Bazı insanlar vardır, öyle bir kalp açıklığına sahiptir ki, gündelik hayatın içinde birdenbire sezgisel bir bilgiye, bir görüntüye ya da bir iç ilhama maruz kalırlar. Bu haller İbn Arabi'ye göre sıradan bir hayal değil, kalbin saf haliyle ilahi hakikate dokunmasıdır. Bunlar uyanık rüyalardır. Yani kişinin bilinçli halindeyken yaşadığı ancak bu dünyaya ait olmayan görüntüler, sesler, sezgiler. Bunlar mecaz değildir. Bilakis bu haller keşf olarak tanımlanır. Yani hakikatin kısa süreliğine görünür hale gelişi. Bu tür ruh halleri, nefsin berraklaştığı, iç karışıklığın sustuğu anlarda ortaya çıkar. Kimi zaman bir ibadet esnasında, kimi zaman derin bir tefekkür halinde veya bir musibet karşısında ruhun sessizliğe gömüldüğü anda. Ve o anlarda insan gözleriyle değil kalbiyle görür. İşte bu yüzden İbn Arabi'ye göre uyanıklık sandığımız kadar uyanıklık değildir. Nice kişi vardır ki gözleri açık ama kalbi uyur halde yaşar. Ve nice kişi vardır ki gözleriyle bakmadan kalbiyle görür, işitir, bilir. Ona göre gerçek uyanıklık, görünene değil, görünmeyene uyanmaktır. Bu tür içsel rüyalar kişiye yalnızca bilgi vermez, bazen yön verir. Bazen kaderin önüne bir ayna tutar. Bazen de sadece bir kelimeyle, bir nefesle kişinin içini öyle bir titreştirir ki hayatında hiç unutamayacağı bir dönüşüm başlatır. Modern dilde buna sezgi ya da ilham denir. Ama İbn Arabi için bu, Allah'ın kullarına fısıltıyla konuşmasıdır ve bu fısıltı duyulmaya değer. Bir rüyayı görmek, onun anlamını kavramak kadar kolay değildir. Görmek nasip işidir. Fakat yorumlamak hikmet işidir. Ve işte tam bu noktada İbn Arabi bizi sadece rüya görmekle yetinmemeye, gördüğümüzü çözmeye değil, onu hissetmeye çağırır. Çünkü her rüya sadece bir görüntü değil, içinde bin yıllık bir sır, kalpten kalbe akan ilahi bir bilgi taşır ve bu bilgi gözle değil gönülle okunur. Rüyaların yorumu İbn Arabi'ye göre dışsal sembolleri çözmekle sınırlı değildir. Çünkü her sembol kişiye özel bir dildir.
Bu yüzden onun yaklaşımında rüya yorumu bir ilim değil, bir keşf halidir. Yani yorumu yapan yalnızca bilgiye değil, içsel açıklığa da sahip olmalıdır. Bilgisi çok olan değil, kalbi açık olan rüyayı anlar. Ona göre rüyalar iki türdür. Birincisi, nefsin kendi hayalleridir. Kişinin içsel korkularından, arzularından doğan dağınık görüntüler. Ama ikinci türü, ki bunlar nadirdir, ilahi kaynaktan gelen işaretlerdir. Bunlar, kişiye özel gönderilmiş mektuplar gibidir ve her biri onun ruhsal yolculuğunda bir dönemeç noktasını işaret eder. İşte bu yüzden bazı rüyalar sadece sabah unutulup gidecek kadar sıradanken bazıları bir ömür boyu insanın peşini bırakmaz. Çünkü bu rüyalar kaderin akışını fısıldar. İnsan o sembolleri çözdükçe sadece bir rüyayı değil, kendi iç dünyasını, geçmişini ve geleceğini de çözmeye başlar. İbn Arabi'nin rüya yorumundaki en büyük fark bu bakış açısında yatar. O, yorumu bir sonuç değil, bir başlangıç olarak görür. Her yorum yeni bir yolculuğun kapısıdır ve bu kapıdan geçmek isteyenin yanında ne sadece bilgi olmalıdır, ne de cesaret. Asıl olan içsel bir sessizliktir. Çünkü gerçek yorum sessizliğin içinden gelen bir sezgiyle doğar. Bugün modern dünya rüyaları psikolojiyle, bilinçaltıyla açıklamaya çalışsa da İbn Arabi onları ruhun yolculuğundaki ilahi haritalar olarak görür. Ve o haritaları okuyabilenler bazen sadece kendi yollarını değil, başkalarının karanlığını da aydınlatabilir. Bir gece uykudan uyandınız ve kalbiniz öyle hızlı çarpıyordu ki gördüğünüz şeyi tarif edecek bir kelime bulamadınız. Belki Hazreti Peygamber'i, belki bir veli zatı ya da hiç tanımadığınız ama ruhunuza dokunan nur yüzlü birini gördünüz. Peki, bu sadece bir hayal miydi? İbn Arabi'ye göre değil. Ona göre bu tür rüyalar sıradan bilinç görüntüleri değildir. Bunlar tecellidir. Yani hakikatin ilahi boyuttan insana yönelmiş bir yansımasıdır. Rüyada görülen bir peygamber, bir veli ya da bir manevi rehber, hayal ürünü değil, ruhsal düzlemde gerçekleşmiş bir buluşmadır. Çünkü bu zatlar sadece bu dünyaya ait varlıklar değildir. Onların hakikati alemler ötesine uzanır. İbn Arabi der ki, peygamber rüyada görünürse hak üzeredir. Bu cümle sadece bir onay değil, bir uyarıdır da. Çünkü bu tür rüyalar gelişigüzel değil, ruhun belirli bir hazırlık halinde olduğu zamanlarda gelir. Ve genellikle bir işaret, bir yön, bazen bir uyarı ya da ilahi bir müjde taşırlar.
Bu ziyaretlerin sembolik dilini çözmek ise kolay değildir. Çünkü görülen kişi kadar görme biçimi de önemlidir. Gülümseyen bir yüz, susan bir bakış ya da sadece bir dokunuş, her biri kendi içinde bir mesaj taşır. İbn Arabi bu tür rüyaları rüya olarak değil, huzur hali olarak adlandırır. Bu bir görme değil, bir çağrılma halidir. Kişi bir rüya gördüğünü sanırken aslında ilahi düzlemde bir yakınlaşma yaşamıştır. Ruhun sınırlı bedenle değil, sınırsız latif bir idrakle o ziyaretçiyi karşılamasıdır bu. Ve bu tür rüyaların ardından gelen uyanış da farklıdır. Kişi uykudan kalksa da içindeki sarsıntı devam eder. Gözleri açık ama gönlü başka bir iklimdedir. İşte bu hal İbn Arabi'nin tabiriyle uyanıklıkta uykudan uyanmaktır. Çünkü hakiki uyanış bazen göz açıldığında değil, gönül çağrıldığında başlar. Belki de bu yüzden bu tür rüyalar bir kere görülür ama etkisi bir ömür sürer. Çünkü o gece gelen sadece bir misafir değil, ilahi hikmetin kendisidir. İbni Arabi'ye göre rüyalar sadece gecenin içinde saklı kalmış gizemli görüntüler değildir. Onlar, insanın ruhsal derinliğinde yankılanan ilahi çağrılardır. Her biri, bizi görünenden öteye, maddeden manaya, duygudan sezgiye doğru sürükleyen bir uyanış fırsatıdır. Ama bu uyanış, sabah gözümüzü açtığımız anda gerçekleşmez. Asıl uyanış, o rüyanın bizde neyi tetiklediğiyle başlar. Kimi zaman bir rüya, yıllardır bastırdığımız bir korkuyu gün yüzüne çıkarır. Kimi zaman unuttuğumuz bir arzuyu, yarım kalmış bir duayı ya da cevabını beklediğimiz bir soruyu. Ve bazen bir rüya, hiçbir kelimeye sığmayacak kadar derin bir his bırakır. Bu boşuna gösterilmedi. İşte tam da bu nokta İbni Arabi'nin hakikat bilgisi dediği alana açılır. Çünkü rüyalar içsel yolculuğun kıvılcımlarıdır. Görülen her şey sadece bir görüntü değil, ruhun kendine attığı bir işarettir. Bu işaretleri takip eden yalnızca rüyayı değil, kendi varoluşunu da sorgulamaya başlar. Hayatın tek bir katmandan ibaret olmadığını, her olayın ardında görünmeyen bir perde olduğunu fark eder. Ve o perde kimi zaman bir dua ile, kimi zaman bir acı ile, kimi zaman da işte böyle bir rüya ile aralanır. İbn Arabi'ye göre rüya görmek büyük bir nimettir ama o nimeti anlamak daha büyük bir sorumluluktur. Çünkü rüyalar sadece görmek için değil, uyanmak için verilir ve her rüya bizi daha hakiki bir yaşantıya çağıran bir mesaj olabilir. Önemli olan o mesajı duyacak sessizliğe sahip olmak. Çünkü hakikat en çok içimiz sustuğunda konuşur.
Her gece gözlerimizi kapattığımızda yalnızca uyumuyoruz. Belki de bu alemden sıyrılıp bir başka aleme adım atıyoruz. Rüya, bu geçişin sessiz anahtarıdır ve İbn Arabi'nin işaret ettiği gibi her rüya bir haberci olabilir. Ya iç dünyamızdan ya da alemlerin ötesinden. Günümüz dünyası hakikati sadece görülenle sınırlarken İbn Arabi bize başka bir bakışı hatırlatır. Görünenin ardında bir perde vardır. Ve o perde çoğu zaman en çok gece yarısı herkes susmuşken aralanır. Artık rüyalara çocukça bir hayal değil, varoluşun başka bir dili olarak bakma zamanı geldi. Çünkü insan uykuda gördüğü bir rüyayla uyanabilir. Ama bazen o rüya tüm hayatını değiştirecek bir uyanışın habercisi olabilir. Eğer sen de bazen bu rüya bir işaretti diye hissettiysen, yorumlara şu cümleyi yaz: rüyalarımı artık ciddiye alıyorum. Belki senin cümlen bir başkasının kalbinde yepyeni bir kapıyı aralar. Ve bu yolda birlikte yürümek istersen abone olmayı unutma. Çünkü felsefe kapısında gördüklerimiz sadece bilgi değil, bazen bir işaret, bazen bir uyanıştır.